YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu dün yazdım. Bugün Sayın Ustam Sait Küçük'e de saygılarımı sunarım. Onunla beraber düzeltmeler yaptık. Ben şimdi okuyayım sırayla. Ben de çok aptalmışım sana da inandığım için. Derim hayali ümitlerle sen de beni uyuttun. İnanmıştım, güvenmiştim. Bir baktım, şaşırdım kaldım. Yazan kalemim, tek tek çektiklerim hep birikiyor. Ben de çok aptalmışım. Sana da inandım için. İnandığım için. Yazı yazarım, destan okunur. Dilinde söylesin. Bilinmez değerim, ahı ile vahıdır çekerim. Benim bu dilimdir söylüyor, dökülen sözlerimdir. Ben de çok aptalmışım, sana da inandığım için. Gökçeoğlu yazıyorsun, gönüllere konuyorsun. Hak aşkını arıyorsun, sevdan ile yanıyorsun. Allah aşkına yanarım, aklım, kalbim bir ondadır. Ben de çok aptalmışım, sana da inandığım için.